Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Böyle videoların devamı için bildirimleri açmayı unutmayın. Hande Erçel'den Kerem Mürsin Sosyal medyanın en çok etkinleşim alan isimler arasında bulunan Hande Erçel ve Kerem Bürsin hakkında yeni bir detay yine sosyal medyayı kullanıcılarının gözünden kaçmadı. Kerem Bülsin, Teha Türk'ün adlı paylaşımını direktör olarak Erçel'i etiketledi. Paylaşıma Yorum yapan erçe, oyuncu, efsane, kadro zaten tartışılmaz sözlerini dile getirdi. Anında böyle videoların devamı için videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın canlarım benim. Bay bay.